Sevgili Tweet alemi, Twitter'da yazıp duruyorlar. Efendim evet dememiz için neden, ne neden var? Neyi söyleyebilirsiniz ki biz evet diyelim diye. Sanki ortada hiçbir şey söylenemeyecekmiş gibi bir hava meydana getirmeye çalışıyorlar. Oysa evet için o kadar çok neden var ki ben size on iki tane neden sayayım. Bir kere bir, siyasi istikrar için kesinlikle başkanlık sistemi lazım. Siyasi istikrar demek doğrudan doğruya bir başkanın emrinde Bakanlar Kurulu'yla, meclisiyle beş sene boyunca tartışmasız icraat yapmak. Bu anlaşılıyor. Yani siyasi istikrar için birinci neden. İki, tarih boyunca bakın, Türkiye Cumhuriyeti tarihi boyunca Cumhurbaşkanları ve başbakanlar arasında her zaman ihtilaf olmuş. Ve bu ihtilaflar zaman zaman çok büyük krizler meydana getirmiş. Çift başlılık ortaya çıkmış. Çift başlılığın ortadan kalkmasının tek yolu başkanlıktan geçiyor. Ki bu istikrar için de çok önemli. Onun için çift başlılığın ortadan kaldırılması için başkanlığa evet. Üç. Terörle bir mücadele yürütülüyor. Terörle yürütülen mücadelenin tek elden yürütülmesi ve anında kararlar verilebilmesi başkanlık sisteminde otorite tek elde olduğu için çok daha kolay olacak. Dolayısıyla terörle mücadelede başkanlık sistemi son derece önemli. Dördüncü neden. Şimdi belli konularda karar almak istiyorsunuz. Uzun süreli e, süreçler gerekiyor. Kanun çıkartacaksınız, meclisten geçecek, onaydan geçecek, tatbikatı vesaire. Ama hızlı icraat doğrudan doğruya Cumhurbaşkanlığında kararnamelerle yapılabilecek. Dolayısıyla süratli bir icraat ortaya çıkacak. Türkiye daha çok e, kazanacak. Ben buna şunu örnek vermek istiyorum. Ben belediye başkanı olarak bir nevi bir başkanlık sistemiyle belediyeyi yönetiyorum. Ve e, herhangi bir konuda karar verdiğim zaman bu mekanizma çok rahatlıkla daha süratli olarak yürüyebiliyor. Cumhurbaşkanımız da burada e, tek sorumlu olacağı için başkan olarak e, kararnamelerle işleri çok daha süratli olarak yapabilecek. Bu da e, çok daha etkin bir olay olarak ortaya çıkmış olacak. Dördüncü, beşinci konuya gelelim. E, koalisyonlarla artık vakit kaybetmeyeceğiz. Çünkü e, özellikle parlamenter sistemlerde yeterli sayı olmadığı zaman koalisyonlar geliyor. Şimdi böyle koalisyonlar dönemi olmayacak. Çünkü başkan olan kişi yüzde ellinin üzerinde bir olayla, e, oyla seçilecek. Dolayısıyla herhangi bir şekilde koalisyonlar dönemini yaşamayacağız ve bu işi artık geride bırakmış olacağız.
Altıncısı en önemli. E, Cumhurbaşkanı tek otorite olduğu için artık darbe tarihe gömülmüş olacak. Bu çok önemli. Darbelerle her on senede bir darbe yaşıyoruz. Darbe sıkıntısı yaşıyoruz. Artık bu darbeler e, tarihe gömülmüş olacak. Yedincisi, bugüne kadar on sekiz yaşındaki gençlere oy verme hakkı verdik. Ama seçilme hakkı yok. Seçme hakkı var, seçilme hakkı yok. E seçme hakkı olan bir kişinin aynı zamanda seçilme hakkı da olması lazım. Sayın e, Cumhurbaşkanımızın anayasadaki istediği değişikliklerle, parlamentodan kabul edilen değişikliklerle artık on sekiz yaşındaki e, bir vatandaşımız rahatlıkla kendisi milletvekili adayı olabilecek. Bu da gençliğe verilen önemi ortaya koyuyor. Çok önemli. Şimdi sekizinci husus. Cumhurbaşkanına yargı yolu açılıyor. Şu anda Cumhurbaşkanını tek şeyle suçlayabilirsiniz. O da vatan hainliği. Ondan dolayı soruşturma yapabilirsiniz. Başka herhangi bir konuda suçlama ve yargılama yapamazsınız. Ama şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dörtte üç oyuyla rahatlıkla Cumhurbaşkanı'nda yargılama olayı ortaya çıkıyor. Bir başka husus, yasa tekliflerini eskiden hükümet yapar ve buna e, yasa tasarısı denirdi. Artık hükümet böyle tasarılarda bulunmayacak. Doğrudan doğruya milletvekilleri yasa tekliflerini verecek ve bu teklifler yasa haline gelmiş olacak. Dolayısıyla milletvekillerinin bu konudaki inisiyatifi otomatikman artmış oluyor. E, onuncu husus, askeri yargı biliyorsunuz adli yargıdan ayrıydı. Çift başlık vardı. Bu durum harp hali hariç tamamen ortadan kaldırılıyor. Artık bundan sonra yargı tek. Dolayısıyla herkes eşit şekilde ve aynı mercilerde yargılanacak. Bu eşitlik açısından son derece önemli. Bir başka husus, on birinci husus, milletvekili sayısı beş yüz elli idi biliyorsunuz, altı yüze çıkartılıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? İller parlamentoda daha çok temsil edilecekler. Dolayısıyla vatandaşımızın sorunlarını takip eden daha büyük bir milletvekili kitlesi olmuş olacak. Ve on ikincisi, o kadar güzel bir adalet sistemi konuluyor ki e, Sayın Cumhurbaşkanı herhangi bir şekilde erken seçim isterse kendisi de erken seçimi beraber yapmak zorunda kalacak. Kendisinin de seçimi yenilenecek. Yani bir adalet ortaya konuluyor, bir eşitlik ortaya konuluyor. İşte size on iki tane neden. Bu on iki neden dolayısıyla bizim yeni anayasamıza referandumda evet dememiz gerekiyor. Evet, evet, evet.